Altın çağını yaşayacak. Aşkımızın şehri Antalya'ya umudu, yeniliği ve hizmeti getirecek gerçek belediyecilik anlayışıyla sevdamız Antalya diyor, Hakan Tütüncü ile güçlü yarınlara ilerliyoruz. Antalya'nın altın çağı başlıyor.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm.
Antalya için dönüşüm zamanı. Her köşesinde altın değerinde yatırımlar, her yürekte sıcak bir umut, her sesi dinleyen, her fikre önem veren, çalışkan, genç, dinamik başkan Hakan Tütüncü. Antalya'ya altın çağını yaşatmak için geliyor.